Bir mezbahane, modern mezbahane projemiz var. Modern mezbahane ile alakalı kısaca bir anekdot vermek istiyorum. Hayvancılıkla uğraşan ağabeylerimiz bilir. Modern mezbahanede kesimini yaptırdığınız hayvan başı 600 lira teşvik alırsınız. Şimdiki mezbahane kaçak mezbahane. Hiç kimse teşvik falan alamıyor. 2015 yılında belediye başkanlığı Kuska'ya bir proje yapıyor. Modern mezbahane projesi. Proje kabul ediliyor. Projenin bedeli 2 milyon. Yani 2 trilyon. Diyor ki Kuska, ben size diyor bu projenin 1 trilyon 600 milyarını eski parayla hibe olarak vereyim. Sen de 400 milyarını kendi öz kaynaklarından bulacak şekilde harca ve mezbahaneyi, modern mezbahaneyi memleketine kazandır. 400 milyarı bu belediye ekibi bulamadığı için 1 trilyon 600 milyarlık hibe alıyor başını gidiyor. Bu memleketimin insanı hayvancılıkla uğraşıyor. Yazık değil mi? Niye oturuyoruz o koltuklarda? Ağırlama gideri 2018 yılında 1,5 trilyonu buluyor da bu memlekete hizmet edecek mezbahane için 400 milyarını bulamıyorsunuz.
Şehrimize kazandırmayı planladığımız projelerimizle alakalı yer incelemelerimize devam ediyoruz. Mevcut hayvan pazarımızın yerine modern olarak hazırlamış olduğumuz hayvan pazarımızı uygulamayı planlıyoruz. Bununla birlikte memleketimizdeki hayvancılığın artmasını hedefliyoruz. Bunun akabinde bu bölgenin yan tarafında bulunan arazide modern bir mezbahane ile bir bütünlük içerisinde bu ticari faaliyetin daha büyümesini ve daha gelişmesini hedefliyoruz. Biz çalışacağız, Tosya kazanacak. Biz çalışacağız, projelerimiz konuşacak. Memlekette üçlü sac ayağı vardı, sac ayağının biri kırıldı. Memlekete hizmet gelmeyecekmiş, memlekete hizmet şöyle olmayacakmış gibi bir söylemler duyuyoruz. Biz bu üçlü sac ayağı kimdir bilmeyiz. Biz işimiz gücümüz memleket. Şundan vazgeçsinler. Tosya Belediye Başkanlığı'nı lüzumsuz polemik içerisine kimse çekemez. Bizim işimiz gücümüz var kardeşim. Bırakın bizimle uğraşın. Seçim bitti. Seçim için ne yapacaksın? 5 sene sebat edeceksin. İyisiyle kötüsüyle hizmet ettik mi, etmedik mi? Not alacaksın.
Seçim sattım haline gelince de biz nasıl yapılamayanları ya da eksik gördüklerimizi meydanlarda anlattıysak sen de çıkacaksın meydanlarda gümbür gümbür anlatacaksın. Ondan sonra vatandaş takdir edecek. Diyecek ki Volkan Kavaklıgil ve ekibi Milliyetçi Hareket Partili bir belediye başkanı çalışmış ya da çalışmamışı sandıkta gösteriyor zaten. Kimse durumdan vazife çıkarıp da memleket içerisinde üç maymunu oynamaya kalkmasın. Bir, memleketiniz için bir şeyler üretmeye çalışıyorsunuz. Rabbim de yardım ediyor bize ha. Bakın bu hazırlık aşaması daha. Biz bir şeylerin altyapısını hazırlıyoruz. Bir şeyleri uygulamak için zeminini hazırlıyoruz. Yine altını basarak söylemek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partili bir belediye memleketindeki vatandaşına ne için söz verdiyse muhakkak onu yapmak için gece gündüz uğraşır. Bizim seçim beyannamemiz her zaman yanımızda. Neleri şu anda seçim beyannamemizde olan 42-43 tane işin 16 tanesine başlamışız biz. O yüzden elhamdülillah vicdanımız da rahat, elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışıyoruz, fazlasıyla hizmet etmeye çalışıyoruz. Daha güzel günleri Allah nasip kısmet ederse hep birlikte Tosya'da göreceğiz ve yaşayacağız.